Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Derin'e mükemmel bir sürpriz ve şaka yapıyoruz. Evet, şimdi diyeceksiniz ki bu ne lan diyeceksiniz böyle. Şimdi onu açıklayacağım hemen arkadaşlar. Bugün farklı bir konseptle geldik. Bugün önemli bir gün. Neden? Kaplumbağa deden. Şimdi bugün arkadaşlar Derin'e ilk önce bir şaka yapacağım. Şimdi salonda olduğu için biraz sessiz konuşuyorum ama idare edin artık, o kadar da olacak. Derin'e bir şaka yapacağım arkadaşlar. Şakayı yaptıktan sonra tabii diyeceksiniz ki ne şakası bu? Ne şakası bu? Ben niye etrafında dönüyorum böyle ikide bir? Arkadaşlar Derin'i kanalda istemiyorum şakası yapacağım bugün. Yani Derin artık seninle ben video çekmeyeceğim. Böyle böyle şöyle böyle falan. Evet, Derin'i her zaman gibi ağlatıyoruz. Ben bunun intikamını bundan önceki videolarda alacağımı söylemiştim. O yüzden kızmayın bana. Neden böyle bir şaka yapıyorsun? Sürpriz de diye soracaksınız. Ona hemen geliyorum. Sürpriz şu. Derin'e YouTube kanalı açtık arkadaşlar. Evet, Derin'e YouTube kanalı açtık ve Derin benden yaklaşık 4-5 aydır abi bana da kanal aç, abi ben de video çekeyim falan filan diye ağlıyordu. Ben de dedim ki hayır lan açmayacağım. Derin'e bugün sürpriz olarak YouTube kanalı açtık. Derin'in YouTube kanalının adı Derin Taş. Evet, aşağı bırakıyorum ve yorumlarda Derin'in kanalını sabitleyeceğim. Oradan da abone olmayı unutmayın Derin'e. Derin'e güzel bir sürpriz yapalım. Herkes abone olsun. Ağlatacağız o kadar çocuğu. İnşallah ağlar. Evet, o zaman geçelim videoya. Videoyu beğen... Ben bugün niye konuşamıyorum ya? Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani Derin'e kanal açtık diye bizim kanalda abone olmaktan vazgeçmeyin. Abone olmaya devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir planım var şimdi. Bir dakika. Şu telefonu şuraya koyalım. Şimdi evet, bugün ne yapıyoruz? Bir poğaça yapıyoruz. Şu an görüntü çok kötü gözükebilir, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bir kağıt var elimde ve bu kağıda ben Derin'in YouTube kanalının adını yazacağım. Yani Derin'in soy ismini, soy ismini yazacağım. Derin Taş yazacağım. Yazdıktan sonra bu kağıda katlayıp ben cebime koyacağım. En son Derin'e, Derin diyeceğim bu kağıdı al, içini aç, oku. O zaman söyleyeceğim yani sürprizi burada öğrenecek. O yüzden yazıyoruz mükemmel yazımla. Evet. Ne yazacağım? Ne yazacaktım? Bak beynim dur. B12 mi var bende? Heh. Yo tube. O kadar iğrenç yazdım ki. Derin bunu diyecek ki ne yazıyor lan burada diyecek. Kamerada inşallah ters gözükmüyordur. Bakalım. Evet, tabii ki de ters gözüküyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTube kanal adım Derin Taş. Ben bunu şimdi katlayacağım. Çok güzel yazdım. Patates tarlası gibi olmuş maşallah. İnşallah okur. Ben bunu videonun sonunda vereceğim. Evet. Heh. Şimdi ben bunu bir katlayayım. Ya nasıl kapadın kapıyı? Haydi haydi video çekiyoruz. Adam dizi izliyor adam. Ne yapıyor burada? Gel bakalım, bugün büyük gün. Sana mükemmel bir açıklama yapacağım bugün. Şimdi ben kamerayı ayarlayıp geliyorum. Bir dakika. Açtım kamerayı. Evet Derin, hemen video moduna geçmişsin ya. Gel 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 gel. Evet Derin geliyor.
Bugün bir açıklama yapacağız. Kanal için bir açıklama. Yani kanal adına önemli bir karar aldık.
Filmde mi oynayacak?
Evet, seni çöpçü rolünde oynatıyoruz. Çöpçü Derin, otur. Otur. Evet, Derin çok merak ediyor. Ya bu eşek bana ne söyleyecektir? Şimdi söylüyorum. Derin'e takip ya da ayağa mı kalksak ya? Ayağa kalkalım. Takipçilerimiz yoğun bir istek, yoğun bir arzu. Özellikle son videodan sonra, çektiğimiz mesaj okuma videosundan sonra çok büyük bir nefret geldi. Büyük bir nefret. Yani ben bu kadarını beklemiyordum çünkü şaşırdım. Şaşırdım yani. Gerçekten şaşırdım. Olay şu. Herkes yazmış. İşte bu kanalın adı. Ne bizim kanalımızın adı?
Ardayım.
Ardayimm. Yani benim adım kanalım.
Aynen.
Yani millet şöyle demiş. Ya bu kardeşim kanal seninse sen çek videoyu, Derin ne alaka?
Kardeşim.
Kardeşim.
Çekebilirim, çekemem.
Seni artık kanalda istemiyoruz. Ciddi bir şekilde söylüyorum. Herkesin yoğun şikayeti ve isteği üzerine Derin'in artık belki bir videoda, ayda bir videoda çıkacak arkadaşlar. Bundan sonraki videoda da ben artık vlog tarzında devam edeceğim. Hani bu büyük bir açıklama. O yüzden buradan herkese duyuruyorum. Yine de desteğiniz için teşekkür ederiz. Bu yola Derin'le birlikte geldik ama yapacak bir şey yok. Hani siz istemiyorsanız ben Derin'i zorla burada tutamam. Yapacak bir şey yok. Sana kusura bakma yani şimdi. Lan ne? Lan niye ağlıyorsun?
Niye?
Ne?
Niye?
Ne mi istemediler?
Onlar kendisi bakmasınlar o zaman izlemesinler videoları. Onların ne ya?
Oğlum üzülme, ne üzülüyorsun? Yapacak bir şey yok şimdi. Seninle çektiğimiz videoları silmeyeceğim, kalacak. Ama bundan sonra daha çekmeyeceğiz seninle. Kalk ayağa bir. Kalk ayağa. Niye ağlıyorsun ki? Ağlanacak ne var yani bunda? Şşş. Ne bakıyorsun Derin? Oğlum niye ağlıyorsun? Lan niye ağlıyorsun? Ya niye ağlıyorsun? Cevap versene be kardeşim. Allah Allah, dilini mi yuttun ya? Niye ağlıyorsun?
O zaman sen o yorumları silseydin.
Yorumları silmekle ne alakası var? Sen görmedin herhalde son videonun altındaki yorumları. Herkes Derin istemiyoruz. Derin artık çok ağlıyor. Derin artık yani istemiyorlar yani seni artık. Hani Arda, bu kanalın ismi Arda'ysa Arda devam etsin videoda diyorlar, kanalda diyorlar. Biz Arda'yı izleriz ama Derin'i istemiyoruz diyorlar. Hani istemiyorlar seni, sevmiyorlar seni.
Aynen.
Şımarıyorsun demek ki.
Dünyanın en iyi abisi serisi çekiyoruz, hiçbir şey yapamıyor. İstemiyorlar işte. Allah'ım yarabbim ya.
İzlemesinler o zaman. Benim suçum. Yazmasınlar, istemesinler, izlemesinler.
Takipten çıkacaklar.
Bana ne?
Ne bana ne? Ha?
Ben videoda çıkmak istemiyorum.
Videoda çıkmak istemiyor musun? Aa, kendi ağzıyla söyledi. Derin videodan çıkmak istemiyormuş. Zaten son videosuydu Derin'le bugün. Derin'i artık televizyonda, telefonda, tablette göremeyeceksiniz arkadaşlar. Şşş. Ya ne bakıyorsun öyle?
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum ya.
Yalan söylediğini biliyorum.
Yalan bana söylemiyorum ya. Allah Allah. Ne vuruyor, saldırıyorsun yine? Ne saldırıyorsun köpek gibi Derin? Ya sabır, ya sabır. Götünde dönme. Zaten son videom, bari götünü dönmeden bitirelim hani son videoyu. Otur şuraya. Evet, son videon olduğu için, bu zamana kadar videolarda durduğu için bir açıklama yapacak mısın? Yani bir konuşma yapacak mısın? Ne söylemek istiyorsun arkadaşlara? Konuşsana. Evet. Herkes açıklama bekliyor senden. Son dakika hadi. Son dakika Derin açıklama yapıyor. Evet Derin. Derin. Lastik gibisin Derin, bir kalk ayağa ya. Bir açıklama yap. Son videon diyorum. Daha yoksun, almayacağım. Allah Allah. Ödevlerini aksatıyorsun bunun yüzünden. Hadi.
İstediğiniz kadar yazın bana ne?
Ne bana ne, almıyorum diyorum sana da, anlamıyor musun?
Tamam, istedikleri kadar yazsınlar, bana ne ya?
Yoksun ne demek?
Tamam.
Daha çekmeyeceğim seninle video. Ne e?
Tamam.
Mutlu musun yani?
Yok.
Niye o zaman güzel bak.
Sen niye onların dediklerini yapıyorsun?
Ben takipçilerimi seçiyorum. Derini değil, takipçilerimi daha çok seviyorum senden. Böyle. Değil mi? Aynen. Aynen. Yeter be. Senin üstünde ne var? Bir kalksana ya. Bu Google'da internet yokken çıkan oyun değil mi? Adamın giydiği şey bile ikonik. Duygularını öğrenebilir miyiz Derin Hanım? Ne düşünüyorsunuz? Yani büyük bir emek verdiniz. Bir yıl boyunca herkes benim sayemde seni tanıdı. Artık bir oturup kalkma. Ne düşünüyorsun? Evet Derin, ne düşünüyorsun?
Düşündüğüm şey bu.
Aa, aa, lan bana niye kızıyor? Bana niye kızıyor? Aa, lan dur dur. Lan aa, aa, lan ne yapıyor? Ne yapıyorsun ya? Kafayı mı yedin gene sen?
Alacaksın videoları.
Almıyorum videoyu falan.
Alacaksın.
Bu yüzden almıyorum işte.
Alacaksın.
Bu yüzden almıyorum.
Alacaksın.
Durmuyor ki yerinde. Allah Allah, ne saldırıyorsun ya?
Yok takipçilerimi yapacağım.
Seni videomu almayacağım.
E ne yapayım yani? Ben mi yazdım o yorumları?
Bakma sen ne yapma dediklerini.
Yapacağım takipçilerim. Senin nereye mi yapayım? Saçımı düzeltiyorum, bozup bozup duruyorsun ya. Yani ben mutlu olursun diye düşündüm. Hani sonuçta.
Çok mutlu oldum. Ay gülmekten yere düştüm biliyor musun?
Biliyorum. Evet, bu kutlama videosu. Yüzünde güller açıyor ya. Bu kadar mutlu olacağını bilsem ta aylar önceden söylerdim derim.
Gidiyorum.
Lan nereye gidiyorsun? Lan buraya. Geç. Aa, dur elim. Ya benim sesim niye detone oluyor? Dur bir, aa, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Geç şuraya.
Hayır.
Son video zaten usludur be.
Ya
Son cümlelerini alacağım ondan.
yok.
Son cümlelerini.
Yok.
Son cümlelerini söyle, ondan sonra videoyu kapatacağım hadi.
Yok. Yok cümle. Tamam mı? Söyleyeceğim bir şey yok. Kendileri yorumlara yazıp söylesinler sana. Sen onun dediklerini yapıyor musun?
Aa! Derincim. Canım benim. Niye böyle yapıyorsun? Yapacak bir şey yok yani. Bu zamana kadar seni videoya aldık. Hiç teşekkür etmedin. Şimdi videodan almıyoruz. Saldırıyor. Böyle adalet olur mu ya? Trip mi atıyorsun lan? Ben böyle bir şey görmedim ya valla. Ben artık usandım. Ben bunun çilesini çekmek istemiyorum bu videolarda. Yeter ya. Her gün ayrı, her videoda ayrı kavga, her videoda... Ya her videoda saçımı çekiyor. Saçım döküldü. Artık saç kalmadı kafada ya. Saç ektireceğim ha. Kel oldum.
Sinirlendirme o zaman sen de beni.
Saçımı niye çekiyor? Ya sus, çok konuşuyorum valla.
Sinirlendirme.
Başımın etini yiyorsun ya her hafta. Lan ayağını niye götüme sokuyor? Evet, Derin çok mutlu oldu bu haberden. Tahmin edebileceğiniz üzere arkadaşlar. Siz de çok mutlu oldunuz Derin'i artık gönderiyorum diye. Evet. Seni şöyle ayağa alalım. Takipçilerin sana bir mektup yollamış ve bu mektubu da son videoda Derin son videosu olduğu için bir teşekkür mektubu. O yüzden bu teşekkür mektubunu sana veriyorum. Takipçilerin adına gelen bir mektup. Buyurun okuyabilirsin. Her şey için teşekkür ediyorlar. Bravo! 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 Derin'in artık bir YouTube kanalı var. Bravo! Aslanım benim be. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Çok mutlu oldum bu sefer.
Gerçek biliyorsun.
Gerçekten Derin'in artık YouTube kanalı var. Oo, lay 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 lay. Bravo be, bravo aslan kardeşim be. İşte büyük bir başarı. 10 yaşında bir YouTube kanalı var artık.
Mutluluktan mı ağlıyorsun bu sefer? Gel buraya, gel gel gel. Şimdi ne yazıyorum da sesli oku.
YouTube kanalında Derin Taş.
Aynen öyle. Arkadaşlar Derin'e gördüğünüz gibi bir ilk önce şaka yapayım dedim. Ondan sonra sürpriz yapayım dedim. Biraz ağlattım seni. Özür dilerim. Öpeyim. Ama değdi değil mi yani? Sonuçta YouTube kanalım var. Derin benden çok istiyordu arkadaşlar. Aylardır YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç. Hak etti. Ve Derin'in artık YouTube kanalı var. Kanalın ismi Derin Taş. Yani YouTube'a Derin Taş yazarsanız Derin'in resmi, Derin'le benim resmim çıkacak arkadaşlar. Bir ikimizin resmini koyacağım. O resim çıkacak. Aynı zamanda da bu videonun altında yorumlara Derin'in mesajını sabitleyeceğim. Yani o Derin'in kanalı, o kanala gidip abone olabilirsiniz.
Artık benim de kanalım 1 milyon ve 100 milyon olacak.
Göreceğiz. Arkadaşlar şunun açıklamasını yapayım. Yani ben Derin'e kanal açtım diye bu kanalda Derin'e video çekmeyeceğim anlamına gelmiyor. Biz hala videolarımıza devam edeceğiz.
Benim videomu da izleyin.
Biz hala Derin'le birlikte kışkırtmalara, dünyanın en iyi abisi serilerine, işte ne bileyim başka şeylere biz hala bu kanalda aynı Derin kanalı yokmuş gibi devam edeceğiz yani.
Evet.
Siz o yüzden bu kanalı takibe devam ediyorsunuz. Derin'in kanalında neler olacak? Derin'in kanalında şöyle bir sürprizle geliyoruz. Derin'in kanalında müthiş bir farklı seri. Evet, bunu artık abone olanlar öğrenecek. O yüzden Derin'in kanalına abone olanlar, tabii ikimizin kanalına da abone olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Olun da çok çabuk olalım. Allah rızası için.
O yüzden Derin artık abone olun ve bir hafta içinde Derin de orada video atmaya başlayacak. Yani ben atacağım ama Derin çekecek videoları.
Gerçekten bir hafta sonra mı?
Bir hafta bekleyeceğiz mecbur. Evet, hayırlı olsun. Derin'in kanalında da yepyeni içerikler çekeceğiz. Benimle birlikte yine. Burada da Derin'le birlikte. Derin bu kanalda Derin benimle çekecek. Ben Derin'le çekeceğim. Derin'in kanalında Derin benimle çekecek. Yine ikimiz iki kanalda da devam edeceğiz ama yoğunluklu olarak tabii ki de bu kanalda, yani Ardayimm kanalında olacağız arkadaşlar. Yani Derin'in kanalına 2-3 haftada bir video gelecek. Öyle her hafta video gelmeyecek ama
Yani bir gün durup da bir gün gelmeyecek.
ama bu kanalda videolara hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Yani en önemlisi bu kanalda kalmanız. Sizleri çok seviyoruz.
Videoyu ben kendim ayarlayamayacağım için sana ayarlayacağım.
Evet, ben ayarlayacağım videonu ama olsun. Sonuç.
Bir de senle benim çektiğim videoyu sen ayarlıyorsun. Onu düşün.
Evet. Çok mutlusun galiba. Evet, video bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Derin'e bir şaka, ardından da bir sürpriz yapmak istedim. Gayet de başarılı oldum. Bana da bir alkış. Benim kanalıma da bir abone istiyorum. Bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. İkimizin kanalına da takipte kalmayı unutmayın. Bol bol yeni videolar artık bundan sonra gelecek. Ama dediğim gibi en çok bu kanalda video çekeceğiz yine ikimiz.
İkimiz de kanalına abone olmayı unutmayın.
Derin'in kanalında vlog gelir. Bir de o sürpriz bir seri başlatacağız. O gelir. İşte slime falan yaparsın artık sen.
Heyecanlıyım.
En büyük içerikler bu kanalda. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Derin'e belki yine bu kanalda şaka yapabilirim. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Tabii ben video çekerken abim de yanımda duracak. Tek başına çekemez.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.